Önce içindeki boyayı atıyorsun.
Evet, önce içini e, temizledim.
Kalan boyayı temizliyorsun.
Kırmızı atmıştık.
Evet.
Mesela şu tarafa bir tane gezegen kondurabiliriz. Önce gayet soft şekilde gezegenimizi belirliyoruz. Şimdi biraz siyahla olaya ahenk katıyoruz. Ha, ilk başta gölgesini de atabiliriz tabii ki. Şöyle bir,
Gezegenin gölgesini atıyorsun.
evet, yani ışık e, resim mantığında da mesela buradan verdim ben ışığı. Yukarıdan sanki alıyormuş gibi aynı mantıkla devam edecek. Çünkü hani gezegenler hep aynı yönden ışık alma durumları var.
Hı hı.
Güneşe baktıkları için.
Evet.
Bu şablonlama tekniği, yani e, asıl kullanılması gereken airbrush'ta freehand denilen e, şey, önce elinizle çiziyorsunuz formu. Ondan sonra bunları kullanarak, teknik aletleri kullanarak keskinlik kazandırıyorsunuz, e, bir netice kazandırıyorsunuz. Şimdi tekrar biraz beyazla ufak bir...
Dikkat gerektiren de bir meslek bu.
Tabii ki yani gayet dikkatli olmanız lazım. Hata yaparsanız geri dönüş olur ama mesela ben şimdi eskazara buraya boyayı dökersem <laughs> çok büyük problem olabilir benim açımdan.
Boyayı boyayla mı kapatıyorsun hatayı?
Tabii.
Hata yaparsan yine hatayı boyayla kapatabilirsin.
Şablon, şablonlayacağınız zaman e, koyuyorsunuz şablonlayacağınız şekle göre. Çok keskin olmamak kaydıyla yavaş yavaş onu tonluyorsunuz.
Tabii ki biraz ustanın işi, bunu ben yapamam.
<laughs> Yaparsın, yaparsın.
Bunu ancak sen yaparsın. <laughs>
Yaptıracağım ben sana.
Evet, gölgeleriyle daha da üç boyutlu hale alıyor ve bir gezegen.
Bir tane renk, bir tane renk seçeceğiz şimdi mesela. Bir renk söyle.
Kırmızı.
Kırmızı yaptık, başka bir renk söyle.
Evet, o zaman e, otoban yeşil olsun.
Tamam, yeşil. Bir tane yeşil gezegen yapalım oraya.
Yeşil bir. Evet.
Şimdi tamam, siz devam ederken.
E, sen yeşil gezegeni yapıyorsun. Bizler de e, Tata Indigo Marina'yı izliyoruz. Hep birlikte onun anonsunu gerçekleştirelim.
Tamam. Okey.
Otoanaliz bölümümüze gidiyoruz. iki bin sekiz model otomobilleri tanıtmaya başlıyoruz. Bunlardan ilki Tata markasının Indigo Marina modeli. Ee, özellikle aileler için çok güzel bir otomobil. Dizel bir otomobil. Bakın, değerlendirin. Seçenekleriniz arasına girebilir mi? E, fiyatını da kontrol edin tabii ki. Bundan sonra iki bin sekiz model markaların otomobillerini, modellerini program içerisinde bulabileceksiniz. Tata Indigo Marina'dan sonra reklamlar, reklamlardan sonra Otoban canlı yayına devam ediyor. Konuklarımız Enduro Motosiklet Kulübü Başkanı ve üyeleri, konuğumuz Airbrush uygulama uzmanı ve konumuz Airbrush, bunun dışında da Enduro Ateşi. üç Şubat tarihinde e, çok güzel bir etkinlik var. Enduro Ateşi var. O ateşi hep birlikte yakacak. E, Enduro Motosiklet Kulübü yakacak. Mahalli Enduro Motosiklet yarışı kaçta başlayacak?
Kaçta başlasın?
on bir, on bir, on bir.
on bir. Genelde insanlar hafta sonu pazar günü kalktık, kahvaltı yaptık, geldik.
İnsanların evet. Bir de mahalle olduğu için Türkiye yani gerçek yarışta on açıkçası. Çünkü otuz kişinin veya kırk kişinin katıldığını düşünün, yetişmiyor. Ki normalde kırk kilometrenin altında olmaması gerekiyor bir enduro yarışının toplam etaplarının. Ki biz e, maksimum on beş kilometre, iki etaptan otuz kilometre yapacağız bunu.
<laughs> on beş kilometre.
Şu an otuz kilometre mi etaplar?
otuz kilometre, iki etaptan otuz kilometre olacak ama
otuz kilometre. Saat on birde başlayacak pazar günü.
Şimdi dediği gibi iki etapta oluşacak, iki etaptan oluşacak yarış. on beş kilometre toplam etap. İşte on birde birini yaparsak, bir araya yapabilirsek bir güzel bir rock konseri koymak istiyoruz. O sırada yaklaşık bir, bir buçuk saat bir aradan sonra tekrar ikinci bir etap, ikinci bir on beş kilometre, toplam otuz kilometrelik bir yarışımız olacak.
Hava güzel olursa inşallah e, çok daha lezzetli, leziz olacak.
İnşallah.
Gerçi sizler yarışlar daha çok zorlu hava koşullarını sevdiğiniz için yağış bile sizi engellemeyeceği için daha çok hoşunuza gidiyor.
pek fazla etkilemiyor.
Ben
Yani kar yağışından, fırtınadan, yağmurdan, doludan her türlü koşullarda yarışıyoruz biz. Ve çok daha zevkli oluyor, eğlenceli oluyor açıkçası.
yarıyor. Evet. O aralarda iki yarışın arasında etkinlik de önemli. Bir an önce konserden bahsettiniz.
Evet, tabii birçok sponsor desteği alıyoruz bu yarış için. Eğer hala devam ediyor sponsor çalışmalarımız, başarılı olabilirsek çok güzel bir ses tesisatı ile bir e, çok kaliteli bir rock grubu e, orada olacak ve işte tam iki yarışın arasında da bizi biraz daha coşturacak inşallah olursa.
Ediyor, eğlendirecek.
Sponsor demişken Serik Belediyesi inanılmaz büyük bir katkı yapıyor bu yarışa. Yani bizim tahminimizden çok ötede bir, e, onların da isteği var. Serik Belediyesi'ne ait o arazi Kumköy muhtarlığına ait ormanlık alan, sit alanı korumasında E, yazları oraya, o çardaklara gelen e, yazlıkçılar e, orada kamp yaparak kullanıyorlar orayı. Sezon bittikten sonra kirli kalmış bayağı. Bir temizlik yapılmamış orada. Unutulmuş belki de. Bu bahaneyle orada bir kocaman bir temizlik yapıldı dün.
Evet, görüntülerde de vardı zaten arkadaşlarım, yine yansıtacaklar biraz sonra.
Evet, ve V T R'nin içinde de değil mi? Vardı. Ee, Serik Belediyesi oraya çok güzel bir ekiple geldi ve e, güzel bir çalışma yaptı. E, dün, yani daha doğrusu bugün. <laughs> Yarın olmuş gibi düşünüyorum artık. <laughs> Aklım yarın da çünkü. <laughs> Yarın gene orada bir antrenmanımız var. Ee, bir kısmını temizledik e, belediye e, işçileriyle birlikte. Yarın yeniden gelecekler onlar e, ve yarış zamanına kadar ormanlık alanın içindeki e, yerleri de tamamen temizleyip yarış zamanına kadar orası çiçek gibi olacak. Serik Belediyesi'nin dışında da e, Antalya'da birçok firma bize yardımcı oluyor. İsimlerini şimdi söylemeyeceğim. <laughs> Çünkü e, daha sponsor olacak başka arkadaşlar da var. Onların haklarını yemeyelim diye. <laughs> Onları afişlerimizde görecekler. Tabii ki orada e, yarış alanında, yarış günü kendi standlerini açacaklar. Motosiklet e, aksesuarları satan, motosiklet satan ve e, bu spora yakın e, sporları içinde barındıran dağcılık gibi e, nasıl söyleyeyim, nasıl denir? E, ekstrem spor, sporlarla ilgili bir birçok aksesuar e, satan e, dükkan, mağaza, o, orada çarşı gibi yaptığımız bir bölümde mallarını sergileyecekler.
Ekstrem, ekstrem, ekstrem sporları.
O da sponsorlar için iyi bir getiri olacak. <clears throat> Daha doğrusu orada sergilemek isteyenler için. E, malzemeler de orada insanlar görmüş olacaklar. O anlamda güzel.
Bu malzemeler neler? Onlara gelelim mi? Şurada bizim kasklarımız falan var hani.
On, onu, ondan geleceğim ben de ondan önce parkuru görüyoruz. Ee, arkada izleyicilerimiz de izliyorlar. Parkuru zorlaştırmak için bir takım e, tümsekler yapılacak mı oralara?
Şimdi e, bizim kulübümüzün içerisinde yapılacak enduro, motokros ve A T V e, branşlarında e, enduro ve motocross'u ayrı ayrı düşünmek gerekiyor. Enduro e, doğanın kendi engelleri içerisinde yapılan bir spor. Motocross ise doğa engellerini biraz daha zorlaştırarak, e, müdahale ederek onlara daha fazla rampalar, daha fazla sıçramalar ekleyerek e, daha zorlaştırılmış haliyle motocross oluyor. Yanlış mı söyledim, doğru mu söyledim?
Doğru. Doğru.
Bu arada biz
Ahmet bu sene Enduro'da yarıştı. Kendi branşında birinci oldu. Aynı zamanda da motocross'ta da bir, bir dalda üçüncülüğü var.
Üçüncülüğüm var, evet.
Türkiye üçüncülüğü var. Hangi dal?
E bir C.
E bir C'de.
E bir C'de.
Ne zaman yarıştın motocross'ta?
Fethiye'deki motokros yarışında girdim, birinci oldum.
Oradan aldığın puan seni üçüncü yaptı.
Grubumda puanla üçüncü yaptı.
Çok güzel. Orada birinci geldin.
Birinci geldim.
Orada birinci geldin. Türkiye üçüncüsü oldun bu orada aldığın puan sayesinde.
Puan, evet.
Burada anlaşıl, anladığı, anladığım kadarıyla yarışın ismi Enduro olarak geçtiğine göre demek ki bir zorlu herhangi bir, bir takım tümsekler yapmayacaksınız.
Yarışın adı Enduro.
Mevcut doğayla e, cebelleşeceksiniz.
E, biraz seyir, seyirci parkuruna, yani şu anda e, V T V'de izlenen, temizlenen bölümde e, birazcık doğaya müdahale edip izleyicilere biraz zevkli, daha da zevkli dakikalar yaşatmak için e, birazcık oynayacağız.
Bu önemli. Evet, oraya geleyim.
Birazcık oraya tümsekler yapacağız ki e, özellikle usta yarışçıların Ahmet gibi, e, Türkiye şampiyonu Burak Özel gibi katılacak yarışçıların orada birazcık böyle artistik hareketler yapmalarını istiyoruz ki seyirciler seyirciyi coşturacak hareketler olsun.
İzleyici coşturması gerekiyor biraz da. Motocross'ta Enduro'yu karıştıracaksınız. Daha güzel bir atmosfer oluşacak.
Evet. Yani